Herkese selamünaleyküm dostlarım, nasılsınız? Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün sizlerle beraber Zula Mobile'in yepyeni bir bölümüyle daha karşınızdayım. Dostlar tam 20 dakikadır bekliyorum Çin bahçesi haritası bulmasını ve sonunda bir Çin bahçesi haritası buldu. Şöyle sesini biraz kısayım. Yani uzun zamandır Çin bahçesine girmiyor. Yemin ediyorum 4 ayın sonunda artık Çin bahçesine ilk defa girdim. Lan bu ne değişik harita lan. Vallahi haritayı özledim ha, o derece. Yemin ediyorum özledim lan. Ses var. Kanks sağda mıydın ya acaba? Burada boş lan. Nerede? Oo, buradasın. Hadi bakayım. Tamam, güzel. Oğlum Macar sanki eski videolara falan denk gelmişti lan, tanıdık gibime geldi. Dur, bir kişi kaldı. <clears throat> Ona da aha lan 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 AFK hemen ben alayım. Hemen lan. Allah Allah lan, değişik işler dönüyor ha. Vallahi çok değişik işler geliyor. Arkadaşlar 4 ay sonra bakın, tam 4 aydır hiç Çin bahçeleri giremiyorum. Yani oyun bir türlü maç bulmuyor abi. Yarım saat bekliyorum ama Çin bahçeleri bulmuyor yani. Neden böyle oluyor hiçbir fikrim yok dostlar. Neyse, sizler de şöyle videomuza geçmeden önce like atıp kanalımıza abone olup bir de bildirimleri açarak bizleri desteklemeyi unutmayın. Seviliyorsunuz dostlar. Gelmeyecek herhalde kankam. Alo, var mısın? Sağ yok. Sol sol. Aha burada var bir tane adam. Gel gel gel. İkiniz de buradasınız ha. Hop bu bir. Lan. Adam ölümsüzlüğün bug'ını mı bulmuş lan? Aa, oo. Lan. Bombasını attıktan yarım saat sonra patladı. Ulan adamdaki bal bende olsa var ya. Adamdaki bal arıda yok yani, o derece. Neyse dostlar, bu arada size bir şey söyleyeceğim. Bundan sonraki videomuzun PES olmasını istiyorum. Yani bundan sonraki videoda PES atacağım. Yani siz ne dersiniz bu işe arkadaşlar? Yavaştan bir PES'e de geçelim diyorum ya, PES Mobile'e. Yani gerçekten efsane ötesi bir oyun. Yani zaten Mobile'in en iyi futbol oyunu olduğu için PES Mobile'e de geçmek istiyorum. Sizce ilk videomda nasıl bir başlangıç yapayım? Direkt videoda maç gameplay ile mi başlayayım? Takımımı tanıtayım? Ne yapayım yani? Menajerimi göstereyim. Yani bu videoyu izliyorsanız PES Mobile oynayan reisler. Yani ne yapmamı istersiniz onu da bir yazın. Çünkü gerçekten abi Zula'ya bak bak bak, adam nereye sıkıyor, mermiler nereye gidiyor ya, gözünü seveyim. Oyunda gerçekten çok bug var. Yani ne dersiniz bilmiyorum bu işe ama ben bir PES Mobile'de de bir geçmek istiyorum yavaştan arkadaşlar. Sizler ne dersiniz, ne yapalım, nasıl bir video girişimi yapalım? Onu da böyle bir yorumlarda yazarsanız böyle yani tadından yenmez arkadaşlar. Neyse. Tekrardan lan dur, AK değil M416 seçelim, M468 çekelim. Yani dediğim gibi arkadaşlar, sizler de böyle yorumlarda yazabilirsiniz ha, nasıl bir başlangıç yapacağımı. Yani gameplay ile başlayayım diyorum ben ama yani sizler ne derse tabii ki de. Bakacağız abi duruma göre. Ben niye o bombayı boşu boşuna attım lan? Durduk yere bir bomba zarara girdik ya.
Lan öl. Oo, adam fena Rıza baba. Öldün kanka Aras Kargo. Oy, arkamda adam var. Oo, oh shit. Lan nerede? Lan lan Allah sen. Lan. Oo, mikrofon durdu be ana. Bak korkutuyorsun beni oyun. Şunu al. Şunu lan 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 botu şey bot diyorum lan, AFK'yı çalamadık. Neyse güzel. Abi bir şey değil mi? Bu Çin bahçeleri haritası ne güzel lan. Yarımsa var ya 4 aydır net 4 aydır girmiyorum oyuna abi o derece. Yani neyse güzel oldu ya bu. Sonunda buldu yani bir tane Çin bahçeleri haritası. Bu da bizim için güzel oldu dostlar. Bakalım. Tıt tıt. Aha buradan geliyor. Tamam bekliyorum. Lan bizim adam alacak lan onu. Aga be. Lan alma lan. Oy çok iyisin. Yok kanka bu beni görmez. Bu beni görmez. Hemen buradan alıyorum. Hop. Hop. Allah. Lan. Adam öldürdü. Helal olsun be. Helal olsun. Vallahi helal olsun. Dostlar bu arada eğer PES Mobile'e geçersek sizlerle falan böyle güzel VS'ler atıp da YouTube'da paylaşmak istiyorum. Yani bakalım ya, her şeyin hayırlısı dostlar yani. Bakacağız. Hatta PES Mobile'e geçersek her gün video gelme olasılığı bile olabilir arkadaşlar. Durum ne gösterir bilemiyoruz. O yüzden hala beklemedeyiz. Hadi bakalım. Burada mısın kankam? Gelmek istemez misin efendim? Ben o zaman şöyle gireyim. Solda çıkarsan alırız direkt kelle paça çorbasını. Lan öl öl öl. Abi güzel, çok iyi. Bir tane daha. Lan bir tane daha AFK var, bana gel. Tamam bu da güzel. Diğeri nerede? Buradan gidiyordu. Göster. Aa, HS yemedi. Bomba mı tuttum mu o zaman derken bizim adamın bombasını tuttu be. Neyse dur ben şuradan gireyim. Aga bir kişi kaldı aga. Aga o bir kişi nerede aga? Onu bulmam lazım. Yoksa kill az yani. 2 kill aldık yine güzel de. AFK çektiğimiz için yani bir tane de gerçek kill almak istiyorum. Alo, gerçek kill var mıydı efendim? Aa, solda ses var. Bizim adamın sesi, tamam sıkıntı değil. Oğlum diğer adam ne yaptı? Gitti de pustu mu yattı mı bir yere? Alo, neredeydiniz acaba beyefendi? Hala sizi arıyorum ama. Yani bir kusur mu ettik acaba böyle saklanıyorsunuz? Oğlum. Aha burada. Sağdan geliyor. Geldi. Burada. Lan arkaladım arkaladım, arkana bak. La buradayım la buradayım la. La buradayım la. <laughs> Neyse güzeldi güzel. Dostlar sizler de buraya kadar izlediyseniz böyle bir like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Maç harbiden çok kısa bitecek. Yani bu maçta bittikten sonra bir el daha atarız arkasına. Güzel olur dostlar. Bu arada sizler ne yaptınız? Abo sınav haftasındaydık. Ulan sınavlar nasıl geçti dostlar? Yazmayı unutmayın. Sınavlar pompake abi, pompake. Vallahi pompake. Yapacak bir şey yok abi yani, nasip de varsa. Bu kadar. Tamam seni ben bir alayım. Hop bu bir.
Ayakta kill alınmıyor diyenlere gelsin. Ayakta kill alınmıyor diyenlere gelsin derken oturarak kill aldım. Çok iyi. Yani abi bizim de şeklimiz bu yani abi, anlatabiliyor muyum? Son bir agam nerede? O da herhalde şeyde tamam plantteymiş, tamam onu da aldırdılar. Neyse o zaman hiç hız kesmeden bir sonraki elimize geçelim dostlar. Evet dostlarım, çok şaşırtıcı bir şekilde basar basmaz Çin bahçesi haritasında maç buldu. Yani şu an o kadar mutluyum ki var ya, Çin bahçelerinde video atıyorum ya. Ulan 130 videodur Safranbolu'da dolanıyoruz. Sonunda Çin bahçelerinde video buluyor. Yani maç buluyor. Yani basar basmaz 5 saniye geçmedi ve Çin bahçelerinde buldum. Geldi, aldım. Aa, buradan mı geliyor lan? Tamam aldım seni, aldım. Şöyle. Nerede diğeri? Hoppa, kelle avcısı. Çok güzel, çok güzel. Var mı AFK? Yok. Güzel güzel. Takım helal olsun ha. Vallahi bizim takım biliyor ya. Güzel güzel. Dostlar bakalım yani. Bu arada aranızda PES Mobile oynayan var mı arkadaşlar? PES Mobile oynayanlar varsa bir yazsın bakalım. Lan birisi Emirhan Reis mi yazdı? Dur bakacağım ama şu şey bir bitsin. Şu turu bir bitirelim. Emirhan Reis yazan Reis'e de bir bakarız. Oğlum ben en iyisi ne yapayım biliyor musunuz? Aha soldan gelen var. Oo lan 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 oğlum ne oluyor ha? Ekran Allah bullak oldu bir an. Oha! MP5 ile beni aldıysan helal olsun. Vallahi Zeko 58 sendeyiz kankam. Emirhan Reis SA As kardeşim. Evet as kardeşim. Aleykümselam. Evet güzel lan güzel. Bizim takım biliyor yine ha. Herhalde 2-0 geliyor. Zaten bu Plan C mi? Nasıl okunuyor lan ismi? Plan C. Yani Plan C diye okunması lazım. Evet inşallah doğru okumuşumdur. Neyse. Dostlar dediğim gibi PES Mobile oynayanlar varsa aranızda bir iki yorum yapın da bir kendimizi bir görelim ya. Ya PES Mobile çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Sizler de yazın yorumlarınızı. Nasıl bir başlangıç yapayım? Direkt gameplay ile bam bam mı gireyim? Ne yapayım? Yani yazarsınız. Bu arada PES'i de uzun zamandır oynuyorum yani. Hatta İkon Maradona'nın hediye edildiği dönemden beri oynuyorum. Yani eğer hatırlayanlar varsa o sezonları, çok eski sezonlardır. Neyse ya şöyle kelebekle şöyle abi ben direkt gireceğim bu agalarla beraber. 2-0 abi, 5-0 yapar direkt maçı bitiririz ya. Çok da uzatmanın bir anlamı yok. Agam sen de lan bir saniye oğlum, ses mi aldım derken yok. Ses mes yok tamam ama buradan birini arkaladım sanki. Evet lan arkaladım mı? Yo oğlum nerede bunlar? Allah Allah. Lan adamların hepsi diğer plante mi gitti? O zaman şu bomba mı yediniz mi derken çatı mı varmış lan? Lan.
Lan 2'dir MP5 ile ölüyorum. MP5 ile ölüyorum. Ulan adamın ismi boş ver mi? Lan boş ver. 2 kilim var. İkisiyle de beni öldürdün. Yemin ederim ki şu ölme mesajlarına bakıyordum ya valla. Lan adam şans eseri 2'dir öldürüyor. Neyse sıkıntı mı? Değil. Tamam güzel. Zeko Reis'e ben güveniyorum abi derken maçı aldılar beni. Lan siz nesiniz be? Nesiniz be kardeşim? Vallahi helal olsun, helal olsun. Tamam hadi gerçek oynayışımızı bu maç yapıyoruz dostlar. İzleyin. İzleyin agam, izleyin agam. Şöyle geliyoruz. Reis ben soldan açılıyorum. Sen ortadan bam bam pataküt, tamam mı? Bu iş bizde hadi. Çıkar göster. Çıkar göster. Çıkar göster. Öl göster. Tamam bir kişi daha gelirse bombayı hadi bir gel lan. Ne olursun be. Aga be gelmedi. Sıkıntı değil dostlar. Lan bizimkinin önünde derken aldı. Tamam sağda boş tamam. Acaba aha bir ses aldım. Uzunda bir ses var. Hoppa! Yanlış ses kasmam. Boş ver reis. Sana da buradan selamlar olsun. Yani adam iki eldir beni öldürüyor. Sıkıntılı pozisyonlara sokuyor bizi ha adam. Neyse sıkıntı değil ya. Şu an güzel ilerlemekteyiz dostlar. Yani güzel ilerliyoruz yani. Şöyle Darklion oyundan çıktı. Ama neden çıktı be? Bir bombam var mı? Var var. Ses aldım bak var. Tamam güzel. Hoppa hop lan lan. Lan öl. Oy ne güzeldi lan. Şu koridorda full temizlik yaptık be bildiğiniz. Vallahi şu koridoru var ya. Baştan aşağı böyle Domestos'la resmen temizlik yaptık. Neyse dostlar. Güzel bir maçtı vallahi. İki maçtan da keyif aldım. Hele ki Safranbolu yerine Çin Bahçeleri maçı buldu ya. Tadından yenmedi. Neyse. Video izlediğiniz için teşekkür ediyorum dostlarım. Like atmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşça kalın dostlar.